Dur dur guide'layacağım sana.
User disconnected from your channel.
Bum be.
Benim yanıma inen yok. Şu an yanım tertemiz. Eğer ki bir mallık yapmazsam Cenek 5'e zorlarım ha buradan.
A few moments later.
Lan şaka mısınız siz? Şaka mısınız siz? Var mısınız siz bu hareketlerine? Ne yapıyorsunuz siz? Şu an yanım tertemiz.
Nereye biliyor musun? Bunker'a. Lütfen gelme oyuna. Ghostlama. Beni sevme ya. İstemiyorum seni oğlum.
Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi.
Dur.
Ferit, Ferit, araba, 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 araba.
Ezme ama.
Koyayım, niye ezdin?
Ferit abi, Ferit abi.
Vurmayın, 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 vurmayın.
Ferit, Ferit, Ferit.
O ne lan, ne oluyor?
Dün sessiz sinema oynarken fark ettik ki Mary Jane Çekoslovak. Dün sessiz sinema oynarken fark ettik ki Mary Jane Çekoslovak. Dün sessiz sinema oynarken fark ettik ki Mary Jane Çekoslovak. Dün sessiz sinema oynarken fark ettik ki Mary Jane Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan kelimesini heceleyemiyor.
Bir tane hareket göstereceğim. Bunu yalnız klip almayın sakın. Klipleri sileceğiz.
Ne haber?
Şöyle 90 dereceden 70 62.
Görüş sağlıyorum.
Bu şutu halı saha yayınlarına çek, 100 TL atıyorum demiş.
Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Ne var ki oğlum bunda? Ben bunun 10 katını çekerim. Ananı s**eyim senin. Ne yapıyorsun? Oğlum mal mısın?
Flash yok.
Berkan ölmüştü adam. Abi onu
Emekli flash.
Chat, şimdi söyleyeceğime iyi kulak verin. 20 artı 1 artı 10. Anlayan anladı.
Aman ha bak. Şey, küreğin canı biterse bitti.
Küreğin canı bitti.
Attı çabuk çabuk.
Şu asansörü görüyor musun? Sana girse. Ne istiyorsun? Ananı.
Kanka beni kaldır, beni kaldır. Çağrı <laughs> ne yapıyorsun Çağrı?
Görüş sağlıyorum.
O ananı s**eyim. Dur dur, ses verme, ses verme.
Kimse görmedi.
Aynen aynen, kimse görmedi, kimse görmedi.